Herkese selamlar. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Ling aldım. Ormanda Ling oynayacağım. Bizim takım birazcık tuhaf. Lolita sürekli soru işareti atıyor. S bir Jin mi? S beş Jin mi? Jin mi Jin mi? Ben de sürekli yazmadım bir şey. Şimdi videoda olduğumu anlarsa falan. Belli olmuyor böyle insanların sağa sola gelip trollüyorlar ya da gelip yardım etmek babında çok fazla yanımda geziyorlar. Tabii bunda zararı oluyor. O yüzden söylemedim. Sürpriz olsun o arkadaşa. Şimdi bir alalım hemen. Rotasyonu normalde ben red'den başlayıp yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuzdur.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeter.
Ama Ling olduğu için mavi riske atmaya hiç gerek yok. Birazcık smite erken atmadım, bekledim. Normalde direkt smite'ı da atıyorum biliyorsunuz.
Hiç fena değil.
Ya bizim takım First Blood aldı. First Blood'u Eudora mı aldı? Ha, Kaja almış. Kaja'nın ya da Eudora'nın First Blood alması. Gerçi Change'i bile First Blood alması.
Şans cesurlardan
Takım şu an direkt Burst Damage üzerine olduğu için ya kim öne geçerse çok manyak hasar verecek. Orası kesin yani.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Bunu smite atmam. Şey yaparız. Ee, şu ne yaparız?
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Ne?
Hiç fena değil. Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Bir flash'ını aldık tertemiz.
Bu görev asla bitmeyecek.
Kanka ona saldırıyoruz da. Teşekkür ederim. Güzel oynadık. Helal lan takım. Takımdan beklenmedik bir dive. Diyorum ben buradan. Ultime birazcık var. Cooldown botu yapabilirim bu arada. Ciddi mi gidebilir yani cooldown botu.
Hiç fena değil. Ben
Çok güzel abi. Eudora'da kalması da iyi oldu. Güzel güzel, hiç problem değil. Ultimiz de geliyor. Saldırabiliriz onlara.
Önemli olmanın başka bir deyişidir. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Zamanında kılıcımla
Öldüm mü? Öldüm öldüm. Kule öldüm. Kule öldüm. Aa, kule öldüm. Bütün kuleyi ben tankladım ya.
Vay.
Bir de ultiyle de girmeme rağmen ben tankladım da Lolita'nın tanklayacak canı yoktu. Neyse güzel bence Word. Bekleme süresi botu alacağım arkadaşlar. Ultimin cooldown'un hızlı gelmesini istiyorum. Daha sonra kritik mi yapsam, bitmeyen savaş mı bilmiyorum ama kritik yapacağım ya.
Kişiliğimi tekrar kazanacağım.
Ling kim? Ling. Ling Jin değil kardeşim. Kandırıyorum ben seni.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Kesebilir miyiz onu ya? Ultin var mı senin?
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Bekleyeceğim. Kelmont neredesin? Saldır onu.
Görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Kelmont sattı. Kuleden gold almayacağım ya. Şunu alacağım ben. Sen bana yardım etmek yerine bence git kuleye vur kanka.
Hiç fena değil. Kaç ya da hiç fena değil.
beş yüz vuruyor bizim şey değil mi?
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Tertemiz. Güzel de vurdu yalnız orada faşa.
Yalnızlık, görkemli olmanın
Geçeceğim buradan direkt çünkü Akai'nin ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Yok diye biliyorum ama. İkisi de beraber şey olduğu için, döndüğü için Balmond'la beraber aynen varmış ultisi.
hiç fena değil.
İkisi de beraber dönüyor, kafam karışıyor. Beyler onun range'i bir tık sıkıntı yalnız. Söyleyeyim de.
Hiç fena değil.
Abi havada öldüm. Oha nasıl vuruyorsun lan?
Bir anlık
Adam R'ye bastı. bin üç yüz mü vurdu R'si? R değil mi bu? Oha lan. yedi kill almış. Sana ben bir fokuslayayım fight'ta da. Bu yoksa böyle olmayacak. Bu ne abi? Ben gireriz keseriz diye düşündüm. Adam ağzımıza tükürdü.
geçecek.
Ben senin bir videonu çekeyim de sen bir gör. Evet, Brody'nin video çekilme vakti gelmiş gibi duruyor. Brody orman. Nasıl baba? Fena bence. Enerji kısıp geliyorum da. Theodora gerçi tekledi orayı. Counter'layacak çok fazla pik var. Gelmek istemiyorum o yüzden beyler.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Hiç fena değil bir darbe fazlasıyla yeterli.
Ölebilirim bu arada. Öldüm mü? Öldüm. Abi range'i çok fazla ya. Adam R'ye basıyor. T nereden vuruyor ya? Gerçekten çok fazla range'i var. Bu ne abi, anormal bir şey. Red'imiz gitti bu arada. Bunu ben de yapacağım ya. Mid'de Brody yapacağım. Orman falan döneceğim. Anormal vuruyor abi. Range'e bak. Şuradan buraya vurdu lan ultisiyle.
Aynısını tapta da başıma geldi gerçi. İkidir bu adamın gazabına vuruyorum.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Mavimiz gitti ya, bu bir tık sıkıntı. E şurada.
Hiç fena değil.
Mavimizin çıkmasına birazcık var da onlar orada pusuyor olabilir, ona göre.
Hiç fena değil.
Dikkat edin.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir. Ölümcül
Vallahi adam beş buçuk K oldu, dikkat etmemiz lazım.
bile yeterli.
Akai'li Rabi de iyi korur onu. Sıkıntıya sokarlar bizi. Şu mavi bir alayım da ben.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Bir şey yapayım ben. Ben üç geç bir yüzdesi yapayım. Direkt ona fokuslayacağım. Apa.
Initiate
Beyler ben onu tek başıma birazcık zor.
Your team destroyed a
Char anormal vuruyor. Biraz destek olmanız lazım bu konuda.
Our turret is under attack.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Bir alıp çıkalım diyeceğim de ben çıkıyorum direkt.
Your team destroyed a turret.
Ben kendimi...
Red'imize gelirler mi?
Hiç fena değil, hiç fena değil. Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Ultim gelecek. Al vur ultimi. Red'i bir alı duralım.
Şans cesurdan yanadır.
Ally has been slain.
Hiç fena değil ya da ölümü.
Güzel. Güzel. Çok güzel oldu. Bu arkadaşın ölmesi var ya, çok tatlı oldu.
Ally has slain the turtle.
Bu görev asla bitmeyecek.
Ama kuleleri açalım. Bu arkadaş yokken. Açalım seri kuleleri.
Your team destroyed a turret.
Hiçbir şey Kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Gold'da yakaladık mı? Birazcık yakalamışız. Akai burada.
Ben hiç fena kendimi bile tanımıyorum.
Akai ne ya? Abi ben Ling'i counterlayacak olsam gider Saber alırım.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Helcurt alırım. Başka Eudora güzel bir pick Ling'i counterlamak için. Bu tarz şeyler alırım. Aurora alırım mesela.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Boşta durmak istemiyorum. Birazcık daha farmlayacağım ki vurduğum yamulsun direkt.
Asla bitmeyecek.
Ölmese bile yamulsun yani fight almamız amacında. Geliyorum beyler. Geliyorum beyler. Geliyorum.
Kaç ya da ölümü tat. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Çok güzel, tertemiz. Kelmont öldü mü? Öldüyse güzel. Ben bir tapa çıkayım. Adamların mavisi var ama. Bakayım. Aynen mavisi var.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Ee, botu pushlayacağım.
Your team destroyed a turret. Lord resurrecting soon.
Güzel fight'tı ya. Güzel güzel. Nice fight.
Hiç fena Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Şu bizim ormanlarımız zaten çıkacak. Rakibin ormanlarını dönelim. Daha iyi. Hatta şu kuleyi alabilirsem çok daha iyi olur ki aldım bile ben bu kuleyi. Boşta kalmayalım. Gold farkına bakalım. Reis bura diye bir K fark atmışım bile.
Ölümcül bir darbe.
Ama adam oyuna yedi kill ile başladı baba, ne yapayım? Yalnız bir fight'ta bak Lord'u mordu veririz ve benim mavi bitecek. Geri çekelim baba.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Çıkın geri. Sıkıntıya girmeyelim durduk yere.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Tek fight'e bitiririz. Tapı bir tur pushlayacağım.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Beni bekle. Bekle beni takım. Lord da geliştirildi. Oy. Orada Akai değil de başka bir şey olmuş olsaydı.
Canım kimi isterse onu öldürür. Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Vurun baba şuna, vurun lan. Stun yedim. Çılgınlar gibi stun atıyor. Kes bunu da. Çılgınlar gibi stun atıyor lan. Ben burada ilk oynadığımda ya güzel skorlar aldığım maçlar oldu ama genelde böyle çok fazla şey yapamadım.
Yeni
Efektif olamadım takıma karşı. Demek ki Brody'yi böyle sağlam koruyan karakterler olduğunda güzel hasar verebiliyormuş. Bunu fark ettim bu arada.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
G G.
Fazlasıyla yeter.
Güzel oynadık ama öyle de iki tane tek yemem var ya. Muazzam mı diyeceğim bilmiyorum ama iyi tek, e, konuşamıyorum. Muazzam desem kendime hakaret olur çünkü. Güzel tek yedik. Adam vallahi bildiğiniz böyle S dört yüz gibi üç yüz elli metre uzaklıktan ultiyi kafamıza koydu mu koydu. Güzel maçtı ya. Eudora ile M V P almış adam. Eudora ile M V P almış baba ya. Güzel güzel. Eudora zaten rework'teydi. Bayağı güçlü. Vallahi adamlara bence küfür etmeye hakkın yok. Çünkü seni gayet güzel korudular. Yani Balmond'a yine bir şeyler desen neyse de. Yani Rabi ve Akai'nin bence hakkını yeme. Onlar olmasaydı bu kadar kill alamayacaktın. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak, e, bana destek olabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum. Kanala abone olup zili açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.